Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır bir drone araştırması yapıyordum. Bu drone'un çok pahalı olmasını falan istemiyordum. Çünkü bir yere çarptığımda o paramın çöp olacağını biliyordum. O yüzden uygun fiyatlı bir drone'dan başlamak istedim. Ve uygun fiyatlı demişken aklıma Corby drone geldi. Gittim kendime Corby drone aldım. Kutu açılımını yapacağız sizinle beraber. Fakat ben daha öncesinde kutusunu açtım. Bir hevesle uçurdum. Hatta çoğu yere de çarptım. Dışarıda rüzgarlı hava olduğu için fazla uçurma şansım olmadı. Kontrolü kaybediyorum. Sürekli düşecek ya da takla atacak gibi oluyor. Bir tane ağaca çarptım. Dengesini kaybetti. Kendisi ağaca çarptı. Ondan sonra pervane koruyucularından birini kaybettim. Şu an üç tane pervane koruyucusuyla beraber artık devam edeceğiz arkadaşlar. İstanbul'da yapabileceğimi hiç zannetmiyorum. Her yerde araba, ağaç veya bina olduğu için çok rahat uçuramayacağım. O yüzden bu drone'u uçurmak için sizinle beraber Erzurum'a gideceğiz. Açık bir alanda bu drone'u uçuracağız. Sadece drone'u uçurmak için sizin için Erzurum'a gidiyorum. Şöyle drone'un kutusunu sizlere göstereyim. Üzerinde Corby Drone yazıyor. Şöyle siyah normal bir çanta. Şöyle tek fermuar. Fermuarını açıyorum. Açtıktan sonra şu şekilde drone'umuz, kumandamız. Burada da yedek parçalarımız yer alıyor. İlk başta şöyle yedek parçalardan başlayacağım. Yedek pervanelerimiz var. Koruma kanatları. Şu an bende üç tane kaldı. Normalde dört tane var. Ben gittim ağaca çarptım. Ara ara bulamadım. Pil içinden çıkmıyor. Pil benim. Az kendim satın aldım. İçinden kullanma kılavuzları falan çıkıyor. Drone'un diğer tarafına geçecek olursak dediğim gibi burada bir drone'umuz, burada da bir kumandamız var. Kumandamızı bir alalım. Şöyle antenlerini açabiliyorsun. Antenlerini açtıktan sonra güç tuşuna basıyorsunuz. Mavi ışıkları yanıyor. Şöyle üst tarafta da tuşları var. L ve R tuşları. R bir, R iki sanki PlayStation oynar gibi. Otomatik kalkış, otomatik iniş var. İleriye geri var. Sağa sola var. Tuş olarak, joystick olarak bahsetmiyorum. Üzerindekiler de eve geri dön tuşu, kayıt tuşu, fotoğraf video konusuna geçme tuşu ve vites tuşu arkadaşlar. Şuna bastığınızda bir kere ötüyor. Birinci vites demek. İki kere öterse ikinci vites, üç kere öterse de üçüncü vites demek. Toplamda üç vitesi var arkadaşlar. Bunu da kapatıyorum. Kenara koyuyorum. Şöyle elim kadar bir şey. Şöyle gösterebilirim. Küçücük bir şey. Çok da büyük denilmez. Şöyle üzerinde Zoom Ultimate yazıyor. Şu tarafında da Corby Drone yazıyor. Tabi şuralarda biraz çizikler var. Dediğim gibi biraz sürdüm. Hatta pervanelerin üstü de bayağı çizik olmuş. Şöyle gösterebilirim. Her tarafı sürtmüşüm. Bu tarafında Zoom Ultimate yazanın hemen altında ön tarafında da bir tane kamera var. Bu kamerasını şöyle aşağı yukarı doğru yapabiliyorsunuz. Ama elinizle yapmanız gerekiyor. Kumanda üzerinden bunu kontrol edemiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden şöyle hafif aşağı yapmanızı öneririm. Gayet güzel bir görüş sağlayabilirsiniz uçarken. Şurada bir kablo var arkadaşlar. Şu kablo anten kablomuz. Aşağısında da bir tane açma kapatma tuşumuz var. Şuradan da bataryasını takıp çıkarıyoruz. Kanatlarını açmaya gelirsek bu şu an Şu an bu küçücük haliyle duruyor arkadaşlar. Bunu açmak için önce şu kanatlarını açıyoruz. Ardından da alttakileri açıyoruz. İlk üst kanatlar, sonra alt kanatlar. Açtıktan sonra hemen oturuyor. Uçurmadan önce pervanelerini şu şekilde açmanızı öneririm. Üst üste gelmesin. Üst üste açılmayabilir, uça, uçmayabilir. Hatta bir tanesi şu şekilde katlı geldi diyelim. Şu üçü uçurur fakat bu uçmadığı için denge kaybı yaşayabilir. Haberiniz olsun. O yüzden açmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle de bir adaptörü var arkadaşlar. Bu adaptörü micro U S B'den şarj ediyorsunuz şu taraftan. Taktıktan sonra ışığı yanıyor zaten. Bunu aynı bu şekil takıyorum ve tuşuna basıyorum. Aşağıda açma kapatma tuşuna basıyorum. Ve tüm ışıkları yanıyor şu an. Yandıktan sonra kumandasını açıyorum. Kalibrasyonunu yapmak için şu ikisini şöyle yapıyoruz ve kalibrasyonunu kendisi yapıyor. Daha sonrasında yukarıya doğru yaptığım anda pervanelerini döndürmeye başlıyor. Evet, dediğim gibi şu an Erzurum'a geldik. Etrafımdaki dağları görüyorsunuz. Yani şu an buraya neredeyse geleli bir on dakika oldu. Hemen çantamı eve bıraktım. Ardından drone'u uçurmak için buraya geldim. Fakat biraz rüzgar esiyor. O yüzden rüzgara kapılıp herhangi bir yere gidebilir. Burada bir tane halı saha vardı. O halı sahaya gideceğim. Etrafı kapalı olduğu için drone da içeride rahatça uçurabilirim diye düşünüyorum. Şu an hep beraber oraya gidelim. Bahsettiğim gibi bugün sadece bu drone'u uçurmak için Erzurum'a geldim. Çok rüzgar var. O rüzgara rağmen bir kalkış yapacağım. Kontrol edemezsem devamını İstanbul'da geri çekerim. Yapacak bir şey yok. Dengesini çok zor sağlıyor şu an. Rüzgardan dolayı her an bıraktığımda geri kaçabilir. Ben çok zor kontrol ediyorum. Şöyle biraz kendime doğru. Evet, sağ tarafa doğru yapıyorum ama fakat sağa çok gelmiyor. Birazcık yükseltiyorum. Yükseltmemeliyim. Tekrar düşürüyorum. Ya ileriye çok zor gidiyorum gerçekten. Geri getireceğim bir saniye. Geriye gelişe baksana. Oh! Oha, gerçekten çok fazla. Lan gitme. Sağdan çıkacaktım. Tekrar aynısını yapacağım bir saniye. Hazır mısın? Kafasını bu tarafa çevireceğim bak.
Rüzgardan gerçekten çok zor uçuyor. Ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle otomatik iniş dedim. Yavaş yavaş iniyor. İndi. Gerçekten çok zor uçuyor. Rüzgarda bu drone'u uçurmamanızı tavsiye ediyorum. Çok zor kontrol ediliyor. Ben üçüncü viteste kontrol ettim hızlı olsun diye. Ona rağmen gidemiyor. Görüyorsunuz. Hatta şöyle de bir test yapalım. Kameraman olarak sen oraya gitmeni rica ediyorum. Bak şimdi geri getireceğim. Ben İstanbul'da ara sokakta bu drone'u sürdüm. Ara ara sokaklarda çok fazla rüzgar olmadığı için yine kontrol edilebiliyor. Bumuz açık alan olduğu için çok zor kontrol ediliyor. Neredeyse uçuramayacağım. Fakat şarjı gerçekten güzel gidiyor. on on beş dakika sürebildiğimi söyleyebilirim. Şöyle kumandanın da altında bir kısım var. Onu da söylemeyi unutmuşum. Buraya ben normalde telefonumu takıyorum. Şu an telefonumla kayıt yapıyoruz. Telefonumu taktıktan sonra görüntüyü de görebiliyorum kamerasından. Fakat görüntü yirmi F P S. Gerçekten çok düşük. Son kez havaya kaldırıyorum. Sonra da videoyu bitiriyoruz. Hemen bitirme. Oh. Evet. Gördünüz bak. Rüzgardan dolayı kontrol edemedim. Ve ben orada bir parça düştüğünü gördüm. Galiba bir parça düştü ya. Bakar mısın şuna bak. Normalde dediğim gibi bu kanatları açmanız gerekiyordu. Direğe çarptıktan sonra kanatları da kapanmış. Şunu şöyle açıyorum. Bunu böyle açıyorum. Bir tekrar son kez yere bırakıyorum. Şu bataryamız da çıkmış. Bunu takıyorum. Tekrardan güç tuşuna basıyorum. Açtım. Kumandamı eşleştiriyorum. Işıkları yanıp sönüyor. Ve şu an sabitlendi. Kalibrasyonunu yapıyorum. Ardından da drone'u uçurabiliriz. Biraz geniş yaptım. Ben bu drone'u size inceleme için aldım. Ardından bunu satmayı düşünüyorum bu arada. Sattıktan sonra D J I'nin Neo veya D J I Mavic Mini dört K modelleri var. Onların havada sabitleme özellikleri çok daha güzel, çok daha gelişmiş. Yani bu tür rüzgarlarda şu an çok rüzgar yok bu arada. Saçım çok fazla savrulmuyor. Arada bir savruluyor, esip geçiyor. Bu drone'u aslında düşürmemesi lazım. İstanbul'da da böyleydi. Sokakta uçurmuştum, denemiştim. Fakat burada nedense çok fazla savuruyor.